Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Bilira ile ilk işleminizde 75 Türk Lirasına eşdeğer TRYB stabil coin'inden kazanacağız arkadaşlar. İşlemlerimiz çok kolay olacak. Ben size bütün aşamaları tek tek anlatmış olacağım. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda ödüllü bir videodur. Kanalımızı takip eden, videomuzu beğenen ve bir yorum bırakan arkadaşımıza 100 TL'lik hediye vereceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçelim. Sevgili arkadaşlar, ilk işleminizde 75 TRYB kampanyası başladı. 1 Ağustos'la arkadaşlar 31 Ağustos arasında yapılacak. Peki bu etkinliğe nasıl katılacaksınız? Hemen bundan bahsedeyim. Sevgili arkadaşlar, Bilira sitesinde bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu kampanyada arkadaşlar bilira.co'da herhangi bir referans geliri vesaire yok. Direkt kendiniz üye olup gerçekleştireceksiniz. Ben nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Buradan arkadaşlar kayıt ol butonuna basacaksınız. Kayıt ol butonunda e-posta adresinizi ve parolarınızı yazacaksınız arkadaşlar. Kayıt ol yapacaksınız ve mailinizle beraber hesabınızı doğrulayacaksınız. Daha sonra bu sitede arkadaşlar KYC adımını gerçekleştireceksiniz. Zaten çok kolay şekilde KYC adımlarını da yapabiliyorsunuz. KYC onaylandıktan sonraki adımları şimdi hep beraber yapalım. Lütfen sonuna kadar izleyin çünkü mutlaka hata alacaksınız ya da yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar Bilira paneline giriş gerçekleştirdim. Sizler ne yaptınız? KYC adımlarını gerçekleştirdiniz. Sevgili arkadaşlar, ilk önce kampanyanın detaylarına bakalım. Daha sonra işlemlere geçelim. Sevgili arkadaşlar, bu etkinlikten ödül alabilmeniz için 250 TL'lik bir yatırım işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve bu 250 TL'lik yatırdığınız işlemi de hemen geri çekebiliyorsunuz. Hiçbir problem yok sevgili arkadaşlar. Katılım şartlarına bakıyoruz. Bilira platformu üzerinden TRB al işlemini başarılı şekilde ilk kez tamamlanacak olan kullanıcılar 75 TRB ödülüne hak kazanacaklar. En az 250 TRB'lik bir alım işlemi geçerli arkadaşlar. Yeni kayıt olan kullanıcılar ve Bilira'ya kayıt ve işlem gerçekleştirmemiş kullanıcılar kampanyadan faydalanabiliyor. 1 Ağustos 31 Ağustos arasında geçerli. Söylediğim gibi arkadaşlar, yani hiç işlem yapmamışlar ve yeni kayıtlı kullanıcılar bu ödülden faydalanabilecekler. Ödül dağıtımları arkadaşlar her cuma günü yapılacak. Söylediğim gibi işlemler biraz sonra anlatacağım. Şu anda sadece şartları söylüyorum. Ödül arkadaşlar 75 TL'ye bir ödül gerçekleştireceğimiz biraz sonra MetaMask üzerinden gerçekleştirdiğimiz cüzdan adresimize gelecekler. Şimdi bunları söyledim ben. Şimdi işlemlere geçelim. Sevgili arkadaşlar, birinci adımımız neydi? Üyelik gerçekleştiriyorduk, KC yapıyorduk, bunu yaptınız. Şimdi burada bizler TRYB al yapacağız. Arkadaşlar TRYB Al yaparken MetaMask cüzdanında Avalanche ağını kullandım. Sizlere de bunu önereceğim ben. Avalanche ağı ile arkadaşlar bizler TRYB alacağız. Çünkü bu kontrat adresimizi vereceğiz buraya. Hemen geliyorum buraya. TRYB al diyorum. Buradan Avalanche'ı seçiyorum. TRYB adres diyor. Geliyorum buraya. TRYB adres için arkadaşlar cüzdan adresimi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve devam et diyorum. Şimdi arkadaşlar sizler banka hesabınızdan buraya para göndereceksiniz. FIBA Banka, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Akbank. Eğer farklı bir banka ile çalışıyorsanız bu hesapları arkadaşlar EFT'de gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben Akbank'ı seçiyorum ve devam et diyorum. Sevgili arkadaşlar burada ben 250 TL yatıracağım çünkü en az 250 TL diyordu. Devam et diyorum. AVAX almasını istiyorum. Çünkü ben AVAX'ımı FTX.TR'den bedava gönderebiliyorum. Buradan devam et diyorum. Onayla dediğimde arkadaşlar benim cüzdan adresime parayı ben bu hesaba IBAN'a gönderince, hatta onayla diyelim, bana bir IBAN versin. Evet, IBAN arkadaşlar verdi bana. Şimdi bu IBAN'ı verdikten sonra ben banka hesabımdan bu IBAN'a buradaki transfer numarasıyla arkadaşlar açıklamaya bu transfer numarasını yazarak 250 TL göndereceğim. Bunun karşılığında da AVAX ağında arkadaşlar, AVAX Avalanche ağında bana 250 adet TRYB gönderecek sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bizler ne yaptık? Üyeliğimizi açtık. KYC'mizi yaptık. 250 TL yatırmak için gerekli işlemleri yaptık. Şimdi bir de MetaMask tarafına geçelim. Buradaki işlemleri anlatayım size. Sevgili arkadaşlar 250 TRYB için bizler buraya ne yapacağız? İlk önce TRYB token'ı aktarmamız gerekecek. Hemen CoinMarketCap sitesine geçeceğim ve token'ı nasıl buraya ekleyeceğinizi göstereceğim. CoinMarketCap'ı açtım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bilira yazıyorum. Hemen açıyorum burayı. Buraya geliyorum. More deyip arkadaşlar Avalanche Chain diyor. Kopyalıyorum adresi. Buraya geliyorum. Tokenları içe aktar diyorum. Token sözleşmesini yazıyorum. Zaten eklenmiş diyor gördüğünüz gibi. Siz de bunu demeyecek. Ben çünkü bunu ekledim. Gördüğünüz gibi bu işlem de tamamdı arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğimiz konu arkadaşlar 250 TL'miz burada onaylandıktan sonra hesabımıza gönderecekler. Daha sonra ne yapacağız? Hemen bunu da anlatayım. Şimdi sizin cüzdanınıza 250 TRYB'yi gönderdiler. Sizler diyeceksiniz ki ben bu parayı buradan çekmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar buradan bu parayı çekerken de AVAX adresinize, Avalanche ağ adresinize arkadaşlar AVAX göndereceksiniz. Benim cüzdanımda vardı zaten. Ben şimdi arkadaşlar 250 TRYB'yi burada satım için tekrardan 1 liraya aktaracağım. Sevgili arkadaşlar ben Avalanche ağında satış işlemini yapacağım. Hem yatırım ve hem satım işlemini Avalanche ağında yapıyorum. Sizler farklı ağda da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi tekrardan ana sayfaya geliyorum. TRYB sat diyorum. Sevgili arkadaşlar şimdi ben de otomatikmen çıktı burada. Çünkü ben buraya banka adresi eklemiştim. Sizler de buraya banka adresinizi ekleyince burası aktif olacak.
Bilginiz olsun. Şimdi ben buradan geliyorum. Avalanche Chain'i seçiyorum arkadaşlar. Bana bir cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan adresini elimdeki TRYB'leri göndereceğim. Hemen tıklıyorum buraya. 250 TRYB gönder diyorum. Geliyorum buraya. Aratıyorum. Maksimum tutarda hepsini göndereceğim. Sonraki diyorum. Evet, benden gördüğünüz gibi 0.0034'lük bir AVAX fee ücreti alıyor. Onayla diyorum. Onayladım ve ben bunları elimden buraya gönderdim. Şimdi arkadaşlar buraya 20 blok onayını geçtikten sonra hesabıma düşecek. Daha sonra ben burada arkadaşlar banka hesabıma 250 TRY satıp banka hesabıma çekmiş olacağım. Gaz fee ücreti olarak da 0.5 cent yani 8 lira gibi bir benden ücret alacak. Arkadaşlar cüzdanımıza Cuma günü gönderilecek bu ödül. Bilginiz olsun. Hepsi bu kadardı 1 liraya ilgili söyleyeceklerim. Zaten biraz daha uzatırsam buradan 250 TRYB sat diyeceğim. Otomatikman hesabıma parayı gönderecekler. Hepsi bu kadardı. Söyleyeceklerim bunlardı. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.